Tarım ilaçlarının verdiği zararlar. Değerli izleyiciler, tarım ilaçları hem çalışanı hem de o ürünleri zehirliyor. Daha önceki bir konuşmamda Türkiye'de en fazla kanser vakalarının Antalya ve ilçelerinde olduğunu, acilen tedbir alınması gerektiğini belirtmiştim. Eskilerin tabiriyle kellim kellim la yenfi'a, kendim söyledim, kendim dinledim, herhangi bir çözüm yok. Tarım ilaçları gerek tarlalarda gerekse seralarda çok büyük bedeni zararlar oluşturmaktadır. Yıllar önce bir otelin teknik bahçe bölümünde 6 çalışan mide rahatsızlığı dolayısıyla hastaneye gidiyor. Birçok tetkik ve tahliller yapılıyor. Uzun tıbbi çalışmalardan sonra rahatsızlığın bahçe bölümünde kullanılan tarım ilaçlarından olduğu tespit ediliyor. Tarım ilaçlarının depolandığı yer kapalı ve güneş gören bir depo. Bizim personelimiz de otelin dinlenme yeri olmasına rağmen gözden ırak olan bu yerde dinleniyorlar. Kimyasallar bilhassa sıcak öğle saatlerinde buharlaşıyorlar. Kimyasallar nefes yolu, cilt ve gıda bulaşlarıyla vücuda girer. Burada hem buharlaşma yoluyla nefesle hem de ellerini yıkamadan gıda bulaşığıyla zehirlenmeler oluyor. Derhal ilaç depolama alanı kilit altına alındı, havalandırmalar yapıldı, talimatlar asıldı, kimyasallarla ilgili çalışanlara özel bir eğitim verildi. Tarlalarda ve seralarda kullanılan ilaçların tesirlerinin geçme süresi vardır. İlaç atıldıktan sonra bekleme süresi beklenmeden toplanırsa bu çok büyük bir tehlike ve risk oluşturur. Resmen zehir yemiş oluruz ve kansere yol açmış oluruz. İlaç ürünlerde, laboratuvarlarda ilaç bakiyesi tahlilleri yapılmaktadır. Hatta bazen yurt dışına giden mahsulümüz geri geliyor. Normalde bunların imhası gerekirken söylentiler iç piyasaya arz şeklinde olduğunu anlatılıyor. Ama yerli iç piyasaya sürümde bu tahliller yapılmadan tarladan veya seradan toplanıp halde satışa sunuluyor. Sera sahipleri genelde yiyeceklerini ayrı bir yerde ekip biçiyorlar. Değerli izleyiciler, bu konuda size ileride tekrar bir sunum yapmak istiyorum. Tarım Bakanlığı Avrupa ve Amerika'da yasaklanan ilaçların resmi veya gayri resmi satışını çok sıkı bir şekilde denetlemelidir. Bilinçsizce kullanılan zehirli ilaçların kullanımı engellenmeli, yasaklanmalıdır. Tarım Bakanlığı yetkilileri yerli ve zararsız ürünleri teşvik etmeli ve desteklemelidir. Tarım Bakanlığı'nda ilaç ve gübre konusunda milli politikalar izlenmelidir. Yabancıların kontrolünde veya yönlendirmeleriyle tarım politikaları olmamalıdır. Ülkemizin tarımı geleceğimizdir. Geleceğimize sahip çıkalım. Kalın sağlıcakla değerli izleyiciler.